Sağ ol.
Ee, ee, ne yapıyorsun?
İzin verirsen telefonumla ilgileniyorum.
Tamam.
Şeker almamışsın ama.
Ay kusura bakma ya. Hemen alıp geliyorum ben.
Kız da ihale kaldı başıma ya. Öf öf.
Gitme Oğulcan, gitme. Aman. Daha ne kadar bu gerizekalının uydusu gibi peşinde dolaşmaya devam edeceksin merak ediyorum.
Çocuk benden hoşlanıyor diye saçma sapan şeyler uydurma Oğulcan.
Ne hoşlanması ya? Kızım çocuk seninle dalga geçiyor. Uşağı gibi, garson gibi kullanıyor. Sen de buna izin veriyorsun. Farkında mısın?
Mm-mm. Kıskançsın sen, kıskanç. Kıskanıyorsun bizi, o yüzden böyle söylüyorsun.
Ben kıskanmıyorum. Benim seni kıskanmam için buna böyle bakman gerekiyor. Ayrıca seni hiç kale bile almıyor. Hoşlanmıyor.
Nedenmiş canım? Ee, okulun sahibinin oğlu benden hoşlanamaz mı?
Ya senin nasıl bir hayal gücün var gerçekten merak ediyorum ya. Tamam. Tamam git. Git ve ezilmeye devam et.
E, gitmiş. Ay gitmiş senin yüzünden. Beni burada lafa tuttun, çocuk bozuldu gitti tabii ki. Üf! Gıcık.
Tipsiz. Tipsiz. Nerede olabilir acaba ya?
Kompozisyon ödevini yaptın mı?
Bir saniye.
Ha?
Yok. Ben unuttum onu. Ne zaman verecektik?
Yarın. Peki ödevin konusunu hatırlıyor musun?
Hayır.
Beş yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
Oğlum bırak beş yılı. Ben daha beş gün sonrasını göremiyorum. Soyadın Eren olunca öyle oluyor.
E oğlum Barçınlar'da da durum çok farklı değil. Yani beş saat içinde bile bir anda her şey değişebilir. O değil de ben şöyle bir uzaktan baktım kabataslak da benim yazacak gerçekten hiçbir şeyim yok ya.
Benim de.
Yani benim hayallerim genelde Asiye ile ilgili olduğu için tahminimce ben pek zorlanmayacağım.
Doruk'cum ben senin adına çok sevindim de bende yok öyle bir şey. Sevgilim olmadığı için eklemek yok bende yani. Hayal kuramıyorum.
Niye öyle diyorsun oğlum ya? Aşk olmayınca ya da ne bileyim birini sevmeyince hayal kuramıyor musun?
Bilmiyorum, ben kuramıyorum. Ya ben olmadığı için ben kuramıyorum demek ki.
Yani evet doğru diyorsun. Yani sonuçta aşk dediğimiz şey benim için de bir kabustan ibaret olduğu için ben de çok net bir şey söyleyemeyeceğim.
Kim üzdü lan seni? Kime aşık oldun sen?
Tum vardı yani öyle bir şey ama artık yok maalesef. Ya da öyle ben herhalde kendi kendime gelin güvey oldum. Sonra da ansızın terk edildim işte.
Kızın bundan haberi var mıydı peki?
Sen de haklısın. Ama tabii yani böyle aşk meşk derken arada salaklaşabiliyoruz. Ne yapacaksın?
Ne saçma bir ilişki yaşamışsın.
Aa, çocuklar, herkes nerede?
E bütün çalışkan öğrenciler burada işte hocam. Gerisi de boş beleş kantinde falan takılıyorlar öyle. Asiye hariç tabii.
Ne yapayım ben çağırayım isterseniz hocam. Bir çay söyleyeyim mi kantinden? Yok tamam.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.